Ali İmran suresi 129. ayette oysa göklerdeki ve yeryüzündeki her şey Allah'a aittir. Dilediğini bağışlar, dilediğini de cezalandırır. Fakat Allah'ın affı da rahmeti de tarifsizdir. Hocam bu ayetle ilgili bir yorumda deniliyor ki Hazreti Peygamber'in yaralandıktan sonra düşmanlarına yaptığı bedduanın cevabıdır. Hocam sizin tefsirinizde bu ayetle ilgili yorum yok. Hocam sizin görüşünüzü öğrenebilir miyiz? Peygamber bedduasında ısrar eder mi? Aziz kardeşim, elbette Allah dilediğini bağışlar, dilediğini de cezalandırır. Fakat Kur'an'da nerede dilediği geliyorsa Allah'ın kimi bağışlayacağı da ayrıca söylenmiştir. Kimi cezalandıracağı da ayrıca söylenmiştir. Yani Allah dilediğini şöyle yapar diye bir ayet geliyorsa mutlaka o konuda kimi dilerin cevabı da gelmiştir. Mesela yehdillâhu men yeşâ ve yudillu men yeşâ. Allah istediğini hidayete kavuşturur, istediğini saptırır. Şimdi bunu mücerret olarak ele aldığımızda Allah adamı saptırır mı diyeceğiz? O zaman Bakara 27'yi ne yapalım? وَمَا يُضِلُّ بِهِ اِلَّا الْفَاسِقِينَ. Allah fasıklardan başkasını saptırmazmış. O zaman siz bu ayetleri Bakara 27'nin yanına getirip okuyacaksınız. Bağımsız değil. Görüyorsunuz, Kur'an'ı birbirinden bağımsız yaptığınızda içinden çıkılmaz bir hal alıyor. Bu adı hadi olan, hidayet edici olan Allah'a haşa dalalet damgası vuruyorsunuz. Dal damgası vuruyorsunuz. Allah saptırır mı? Allah kimi saptırmış? Sapan insandır. Allah niye saptırsın? O zaman böyle dilediğini gelen ayetleri biz kimi diler acaba diye arayacağız. İşte efela yetedebberunel Kur'an budur. Onlar Kur'an üzerinde derin düşünce, derin okuma yapmıyorlar mı? Derin düşünmüyorlar mı? Niye derin düşüneceğiz? Demek ki bazı ayetlerin maksadını derin düşününce anlıyoruz da Rabbimiz derin düşünmezler mi diyor. O halde derin düşünelim olmaz mı? Derin düşününce ancak buluyoruz. Evet.